Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölüm bir şeyler yapmıştık. Bakayım şimdi yiyecek mi yiyecek var mı dolapta? Yiyecek yok tabi. Bu karılar aç mı kalacak? Neyse o kadar yemek koyduk. Karı hadi işe gidiyorsun sen. Hadi. Arkadaşlar bölümün başlangıcında bir keyfimizi bulmayak mı ya? Lan bak bak tiplere bak. Girdiği tiplere bak. Oğlum senin burnun... <laughs> Neyse. Sana 100 lira verdim. Geçeyim de içeri bakayım neler var. Of sesi bak. Ben de DJ'yim ha. Bak ben de hareketler yapıyorum oğlum. Burası ne? Ne sik gibi durmuşsun lan burada hıyar. Ha, kumar diyorsunuz. Biz de bir oturalım. 10 dolarlık bir atalım kardeş. Biz bir çıkalım en iyisi ya. Ben bilmiyorum bu oyunu. Orospu çocuklar 10 liramı geri verin lan. Şurada da bir şansımız yok. Bir dakika. Orospu çocukları. Lan! Nereye bastın? Arkadaşlar. Zaten artık basamıyorum. Yeter param yok. Orospu çocuk. Ben çıkıyorum lan. Burada kârla girdik zararla çıkıyorsun. Aç lan kapıyı. Senin de var amını sikeyim senin. Neyse arkadaşlar dükkanımızı açalım. Elektrikler kesilmiş. Hemen elektrikleri aç. Hemen bir dükkanımızı açalım arkadaşlar. Bugünkü karı, zararı toplayacağız. Siz de bu videoya like attığınızı umuyorum. Like attın değil mi lan? Görüyorum ha atmadığını. Hemen bak kaydır ekrana like at. Evet kafemizi açalım. Orospu çocukları gördünüz mü arkadaşlar? Bize nasıl kazıkladılar. Neyse bizde bir 1.3 yıldızımız var. Tabii kim gelirse onun ben aklını sikeyim. Buyurun buyurun. Dükkanımız açıktır. Ben şu sopayı alayım şimdi hırsız mırsız çalar ama sonra yine zarar ediyor. Evet buyurun ablam ablam ablam. Buyur abla abla açıldı abla. İnternet kafeyi açtım abla. Bir dakika bu ne zaman dikkatimi çekiyor. Bu dilencinin üzerinde ne şey var? Bu şehirde her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafecinin sahibi siz olmalısınız. Sizseniz senden önce kafede çalışan adamı esler benimle iyi geçinseydi bu oyun başına gelmezdi. Bu şehirde bir de lan bak şimdi amını sikeyim. Sen hayırdır lan? Size işimi koyuyorum lan. Sen iyi geçinde vermiyorum lan 100 dolar. Hadi erkek sen gelirsin. Bu arada arkadaşlar müşteri niye gelmiş? Saat kaç? Saat 16 olmuş. Aa gel.
Hemen açıyorum efendim. Hemen. Açtım efendim. Abi YouTube'da dolaşıyor. Sana bir tane kanal önereyim. Şey yaz abi, oraya şey yaz. Devran Tayland yaz, bak çıkıyor. Çok iyi bir insan biliyor musun? Yani öyle videolar o kadar komik sarıyor ki sen bir yaz bakayım ya. Oh beleşe bir abone daha aldık. Ben korktum. Orospu. Arkadaşlar şu bilgisayarın fiyatını yükselteceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Ne yek biz, bok mu yek? Arkadaş gördünüz mü? Fiyatı yükselttim, bakın nasıl hemen artıyor. Tabi oğlum biz ne yek? Bok mu yek? Allah Allah. Ne oynuyorsun lan? CS mi atıyor? Herhalde CS oynuyor birader, nereden bileyim. Bu arada ben acıktım, ben bir yemek yiyeyim. Yoksa yine bayılıyorum şerefsiz. Hele abi bana bir yemek, acıktım ölüyorum biliyor musun? Eyvallah. Orospu çocuğu 50 dolar yine domaldık ona. Oo abim. Para gidiyor. Ya sen nedir? Sen her bölüm bizi zorluyorsun. Amına sikeyim. Bir daha gelmeyeceğim lan buraya. Amına sikeyim ya. Oo bodyci abim gelmiş abi, hoş geldin bak. En iyi makine şudur. Bu onun bir düşüğü. Sen istersen hangisini oynamak istiyorsan oyna. Ne kadar mütevazi birisi. Ver lan parayı hıyar. Of 103 dolar. Dedim arkadaşlar ben iyi ki şey yapmışım dedim yani, yükselttim. Abi şu bu şeyi yapmasın da sana hiç kızlara bakıyor mu? He. Bakıyorsa ben de yapacağım da işte üşeniyorum bunu yapmaya. Arkadaşlar kafeyi açtım, ben hemen gidip bir yemek yiyeceğim. Yoksa bu siktimin davarı hemen bayılıyor. Abi hemen bana bir yemek ver. Tamam. Buyurun gel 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 gel. Gel birader gel. Yeni internet kafeci açılmış. Buyur ablam buyur, gel içeri, içeri gel. İçeri gel. Hiç kimse gelmiyor ki ya. Neyse biraz da ben oyun oynayayım. Çık lan. Gel al al gel al al gel al al al. Neyse ben biraz daha. Oo abim hoş geldin. Dur senin ayakkabılarını yıkayayım, biraz kirlenmiş abim. Eyvallah abim. Hemen açıyorum, hemen açıyorum abi, hemen açıyorum. Sen yeter ki bekle. Bu arada yorumlar da gelmiş. Hemen açtım abi. Hemen biz kafemizi okuyalım. Neler gelmiş.
Bilgisayar kullanılmaz durumda virüs istilası. Lan ona kullan diyen var mı? Kullanma. Kötü yorum yapmak istemedim ama eyvallah kardeş. Ama ne çöp. Orospu çocuğu. Virüs nedeniyle bilgisayar geçikmeli. Ya sana ne yarram? Ay oynama o zaman, gelmeyeceksin lan o zaman. Hıyar. Moralim bozuldu. Çık lan. Bari neyse arkadaşlar, bir bölümün daha, İnternet Kafe'nin bir bölümünün daha sonuna geldik bulunmaktayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz cansız bir tanesiniz. Bak görüyorum ha like atmadığını. Like at.